Selam millet, Five Nights at Candy's'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonunda gece beşi rahat bir şekilde bitirmiştik. Şimdi gece altıyı deneyeceğiz. Muhtemelen altı varsa yedi de vardır ya da Ultimate Custom Night tarzında bir şey. F NAF birdeki olduğu gibi. Bakalım göreceğiz ne kadar zorlayacak. Yani mute. Hiç duymak istemiyorum çünkü duymaya çalıştığımda odaklanamıyorum. Burada kalsın ikisi. Umarım gözleri gözükmeme tarzında bir zorluğu yoktur. Şarjımız mı hızlı bitecek? Yo. Tamam, çıktı bu. Aslında biz sadece ka- kendi kapımıza baksak daha kolay olur da bizim için. Yine de o kurtu takip etmek istiyor insan. Ne o? Yuh. Bizi sen bir kapan. Sol tarafta zaten sıkıntımız yok şu an hala. Bu eleman... O nerede? Buraya gitti. Tamam. Ne oluyor lan? Niye? Kapattığım için mi? Çok fazla pil yiyor. Yok. Ay, ay. Altıma sıçtım. Aa, ay, beklemiyordum ve böyle bir robot mu var? Çok korkutucuydu. Ay, dur soluklanmam lazım. Of. Sağdan mı geldi? Soldan mı geldi? Solda göz görmedim. O neydi ya? Of. Tamam. Bu sefer yapar, yapacağız, yapacağız. Mute'lamayacağım bu sefer çünkü bilmediğim bir bilgi falan olabilir mi? Yani. Merhaba.
Still here?
Hala burada mısın?
I thought you wanted that transfer out of the night shift.
Ee, gece vardiyasından transfer olmanı istediğini sanıyordum.
Although, Frank's supposed to be here. What did you do with Frank?
Frank'le ne yaptın? O nerede?
Place tonight.
Neyse, her türlü zaten birisinin burayı izlemesi gerekiyor zaten sanırım tarzında bir şeyler söyledi.
Just, just, just stay and um, watch the place and don't break anything.
Hiçbir şeyi kırma.
This is not okay. You and I need to have a little talk next week, okay? Bye.
Çok hızlı geliyor. Aa, ne oluyor lan? Aa, niye? Aa, şey mi acaba? Yo. Altıncı gece diye Allah Allah, bir bakacağım neden olduğuna. Tamam arkadaşlar, baktım. O fare neyin nesi diye baktım. Kamerada çok hızlı geziniyormuş. Aa ya, yanlışa tıkladım. Dur. <laughs> Yanlışlıkla gece beşi açtım. Ee, heh, altıncı gece. O fareye baktım. E, kameralarda çok hızlı geziniyormuş. Kapılarda gözükmüyor. Sağdan ve soldan saldırabiliyormuş. Yani onu takip etmem gerekiyor ikide bir. Herhalde buradan mı başlıyor bilmiyorum ama sadece bu iki şey arasında gidip gelmem gerekiyor. Bir de bu. Yani başka türlü kurtuluşum yok benim.
Uh, hey, transfer out of the night shift.
Fare her an hemen gelebiliyor.
Although, you're to be.
Aa, camı kırma şeyi burası mı acaba diğerinin de?
Where is he? Need to have a little talk.
Gözü de gözükmüyor ki farenin.
Okay?
Ba- bayağı sıkıntı bu arada.
Bye.
Kameraya çok fazla bakar. Sağımda. Oh, kapat. Ve hani mesela sol tarafa gitmek için şuralardan geçmesine gerek yok. Direkt sol tarafa da gelebiliyormuş. Ne yapıyorsun lan?
Aç. Tamam. Sadece bu iki yere Aa, shit. Çok hızlı geldi. Tamam. Aa, diğerine bakmam gerekiyormuş. Buraya geldiğinde donup duracak sanıyordum. Direkt kırıyormuş camı. Of. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Yapacağım ulan altıncı geceyi. Bayağı zor ama. Hadi bakalım. Kameraya çok fazla baktığımda bu da agresifleşiyor herhalde. Hani ona bakmama gerek yok sanırım. Ama bakmak zorundayım yani. Fare sıçar ağzıma yoksa. Fare kaç saniyede bir hareket ediyor bilmiyorum ya. Tamam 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 tamam. Yani yüzde doksan dörtte düştü bile. Derken. Bakma bana. Ne oluyor lan? Lan penguen girdi, ananı satayım. Kamerada gözükmüyorsun ki sen. Ya fuck. Saldıracaksın mı? Ne yapacaksın? Aa, şerefsiz kapıları açıyor. Açma lan. Aa, yumruk attı, tamam. Aç. Lan S G? Çıkartamıyor muyum ben bunu? Sen bir git. Tamam da sağı açmadı değil mi? Sadece birini mi açıyor? Lan aç şunu. Çık lan odamdan. Solu açmamış ol lütfen. Ya solu açmış. Yapma ya. Ulan kafama sıçayım, nasıl görmedim ben bu pengueni? Neyse ki saldırmıyormuş. Lan şarjım bitecek. Saldırıyor mu? Oo, sağda. Fare. Solu aç. Yapma. Kapadın mı lan kapıyı? Yok. Solda. Yapma ya. Ne- Nereye açtın? Kapadın. Oo, çok şeysin sen. Yapma. Of, tam zamanında. Monkey de geldi. Yapma ya Allah. Aa, kapadım lan. Ha, ortayı kapamış. Yapma. Ya. Tamam, bu hala yerinde. Ortayı kapatsın, sıkıntı değil de. Oh. Oh, tam zamanda helal lan. İşe yaradın ha. <laughs> Salak. Benim için kapıyı kapattı. Şey yaptı. Solumda. Açma orayı. Tamam, açsan da olur orayı. Yok zaten şu an. Sağda. Aa, burayı kapa. Lan bir git. Manyak ya. Ne oluyor? Solda. Ha, kapalı zaten. Açma bir yerlere. Lan orada değil. Hayır. Ah.
Geleceksin mi? Nereye açtın? Bak. Tamam. Hmm. Oh shit. Ah. Solumda, sol açma. <gasps> Sol açık. Of. Lan aç şunu. Şarjım bitiyor. Şu an can çekiyorum bildiğin yani hani. Uf. Nereye açtın lan? Sağımda. Aç şunu. Aferin. Tamam, güvendeyiz şu an. Orayı aç ya. Solumda. Açmadın değil mi lan? Fare gelmeyi bıraktı. Ama şarjım bitti yani. Gelmiş lan. Sen? Sen yerinde dursun. Sağımda da var. Lan aç şunu. Açma. Fare nerede? Fare solda. Orayı açma. Oo, bir şarjım bitti. Hayda. Hayır ya. Müzik söyleyecek mi bu? Oh, söylemiyormuş. Ulan o penguen yüzünden battım. Ne, ne ara girdi içeri, ne ara çıktı o, anlamadım ki. Gözükmedi de. Neyse tamam. Bir kez daha deniyoruz. Yapacağım bu sefer. Altıncı gece. Kamerada penguen gözükmüyor mu ya şurada? Ya da küçük olduğu için mi direkt içeri girdi acaba? Farenin gözü gözükseydi keşke şeyde, kamerada. Işığı açıp durmak zorunda kalmazdım. Benimki de bir sağa bakılı durmam lazım ki şeyi görebileyim. Pengueni görebileyim. Herhalde öyledir. Geldi bile ya, yuh. Neyse ki tepki verebileceğim bir... Oo bak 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 gözükmüyor. Abi gözüküyormuş lan, tamam. Pardon. Orada yerde küçük gö- gözüküyormuş. Ortayı kapatayım ya. Fare. Oh tamam. Sağımda da var biri. Fare gitti mi? Gitti. Bu eleman vurmadı hala. Ha, vurmaya geliyor herhalde. Burada. Tamam. Lan hani gitmiştin? Hüh! Ne ara geldiniz aynı anda? Sen? Sende ses soluk yok. Aç. Oyun kasıyor niye? Tamam. yetmiş birdeyiz. Oo çok şeysin sen. Tamam. İyiyiz de. Sağda.
Penguen. Hah tamam, kapalıymış kapım zaten. Ne oluyor be? Salın beni. Işınlanıp ışınlanıp duruyorsunuz. Of. Neyi bu, ne biçim oyun be? Solda maymun. Sağda da varmış. Allah'ım. O bu vurmaya gelecek şimdi. Kapa. Fare sağ, solda. Maymun solda. Lan bir daha mı geldi biri? Aç şunu. Tamam. Of. Bu ne be? Aa penguen. Kapa. Hadi git. Tamam gitti. Hey. Tamam tamam tamam. Bu ne be? Saat kaç? İki daha iki. Fare de solda. Tamam gitti. Bu da gitmiştir. Fare orada değilse. Oo bu elemanı unuttuk. Uf. Şu an hala kimse sıkıntı yapmıyor da. Şarjım çok hızlı bitiyor. Maymun solda. Ya bu saldıracak mı artık, hadi. Tamam şükür. Aç şunu. Açma onu. Of. Oh. Dehşet darlıyorlar. Yine bir geldi. Döndü bir daha geldi adam. Aç. Tamam. dört oldu da yetişmeyecek herhalde. Çok hızlı geliyor çünkü Freddy'deki gibi bekleme olayı yok bunların. Dursalar yerlerinde. Bak ya fareye bak. Hadi beş olursa belki bir ihtimal derken taraftan da gelen var. Tamam. Bu vurmaya yakın. Ortayı kapatalım bence biz. Hadi. Of. Penguen geldi herhalde. Hayır ya. Saat daha gece dört. Saat gece... Ay. Daha dört. Ulan be. Yakındı. Ama çözdüm az biraz daha. Neyse. Ah. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda gece altıyı tamamlayabilirim. Beğeni ve izlenme olursa, yoksa başka videoya geçeriz. Sizin size göre yorumlarda istenirse çekerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.